Yine Ramazan-ı Şerif'te kazandığımız ahlaki vasıflar var. Mesela bir misal verin. Pakistan'ın mütefekkiri, filozofu Muhammed İkbal Medine'den dönen, Umre'den dönenler, hacdan dönen diyor ki, siz diyor ne getirdiniz Medine'nin manevi çarşısından diyor. Aldığınız diyor eşyalar eskiyecek, pörsüyecek diyor. Siz diyor Ebu Bekir'in sıdkını getirdiniz mi diyor. Ömer'in adaletini getirdiniz, yani yaşıyor musunuz bunu? Osman'ın Kur'an'ını getirdiniz mi? Ali'nin irfanını getirdiniz mi? Bunları İslam dünyası gönlünüzden bunu İslam sergileyecek misiniz? Biz de kendi kendime şunu sormalıyız. Ramazan-ı Şerif geldi geçti. Şimdi gönlümüzde Ramazan-ı Şerif ne kaldı? Mübarek günler bize neler bıraktı? Hangi kötü olan huyların izleri silindi? Enaniyet, benlik, gurur, kibir, haksızlık, merhamet, yoksulluğu, fitne, gıybet, dedikodu, gurur, kibir, yalan, ihtiras, haset, pintilik, iftira, edep noksanlığı. Bunlar inşallah Ramazan-ı Şerif bizde temizlendi mi? Eğer temizlenmişse bunu Ramazan'dan sonra halimize görmemiz lazım. Diğer taraftan bize Ramazan hangi güzel hasletler kazandırdı? Merhametimiz, şefkatimiz, hizmetimiz, tevazumuz, el emin, es-sadık olma, ikram, infak, cömertlik, nezaket, zarafet, affedicilik, vakar, tevazu, incelik, sabır, edep, haya, ümmetiyle derdiyle dertlenmek, bunlar bize arttı mı? Hep bunlar bizde Ramazan-ı Şerif'in bizdeki Ramazan'dan sonraki bir göstergesi, ibresi. Mevlana Hazretleri'nin güzel bir misali var. Diyor ki, hacca gidenler de orada diyor, evin diyor, yani Beytullah'ın sahibini arasınlar diyor. Hacca giden Beytullah'ın sahibini arasınlar diyor. Eğer diyor Beytullah'ın sahibini o hacda bulabilirlerse Kâbe'yi her yerde bulabilirler diyor. Biz de inşallah bu gayret içinde olursak inşallah Ramazan-ı Şerif'i hayatımızın her safhasında buluruz inşallah.